Evet, değerli dostlar, dualar neden kabul edilmiyor e, konumuza devam ediyoruz. Üçüncü maddede kalmıştık. İnsanların e, yoğun bir şekilde dua edip dualarının kabul olmaması sebepleri. Üçüncü maddemiz haramı helal gibi yemeleri. İnsanların artık haram helal ayrımı yapmadan ne olursa olsun, pardon, e, burayı bitirmiştik. Dördüncü maddede kalmıştık. Burayı okumuştuk, söylemiştik. Dördüncü maddede e, insanların bağlı bulundukları cemaat, tarikat, parti vesaire oluşumlara aşırı prestij etmesi, dinlerinden fazla onları sevmesi ve bunun başındaki insanlar, liderleri, önderleri veya şeyhleri neyse bunları peygamberimizden daha fazla sevmeleri de gayretullah'a dokunur. Hatta e, mukaddes değerlere tasallut edildiği zaman, hakaret edildiği zaman tepki vermeyen bir Müslümanlar topluluğu oluştu. Bu da gayretullah'a dokunmaktadır. Evet. Beşinci maddemiz duaların kabul olunmaması sebepleri efendim. Belli bir kesimde yani artan lüks ve israf, aşırı israf var. Arap ülkeleri başta olmak üzere Katar, Birleşik Arap Emirlikleri vesaire İslam alemi kan ağlıyor. Bunların e, bu İslam aleminin kan ağlamasına hiç e, alaka göstermemeleri, vurdum duymaz tavırları, tam tersine el altından e, zorba dediğimiz, zalim dediğimiz diktatörlere lojistik ve ekonomik anlamda yardımlar yapmaları, destek vermeleri Allahu Teala'yı gazaplandırmaktadır. Bu bahsettiğimiz lüks ve sefahat aleminde olan İslam ülkeleri altından, gümüşten birçok efendim binalarını, bazı aksesuarlarını altından, gümüşten yaptır, yaptıracak kadar artık lüks ve israfta zirve yapmış durumdadırlar. Bu dinin peygamberi gayet mütevazi yaşadı. Daha önce bir yazımızda bahsetmiştik. Efendimiz eğer gelip şu anda hayata dönmüş olsaydı bunları müthiş cezalandırırdı, sürgün ederdi gibi bir makale yazmıştım. Tabi burada Peygamber Efendimizin Siz benim neslim, benim ümmetim olarak nasıl böyle Firavun tarzı, Firavunvari bir hayatı benimsersiniz tarzında tepki vereceği kanaatindeyim. Zaten kendisi e, zaman zaman sahabesini uyarıyordu. Sakın dünyaya bağlanmayın, dünya geçicidir. Metaun halil, Kur'an bunu böyle söyler. Laib ve lehiv olarak söyler. Yani geçici bir oyuncaktır. Dünya laibun ve lehvun, efendim oyuncaktır, oyundur, eğlencedir. Kısa bir menfaatlenme yeridir. Yani ona bağlanmayın. Esas hayatı ölümsüz olan bir hayat ahiret yurdudur derdi Hazreti Peygamber Efendimiz. Ahiretu hayrun ve ebka. Evet, baki olan ahirettir. Evet. Ülkemizde bu kadar olmasa da lüks ve israf da çok korkunç miktarda artmıştır. Lüks makam arabalarındaki korkunç israflar en küçük ilçe müdürlerinin altına bile işte atıyorum Audi'ler, Mercedes'ler, ne bileyim Megane'lar, Toyota Corolla arkadaşlar, değerli kardeşlerim, biz bu kadar zengin bir ülke miyiz? Bunları fakire fukaraya yardım yapalım. Yat- üretime yönelik yatırımlar fabrikaya çevirelim. Nedir böyle insanların herkesin altına böyle makam arabası? Kamunun hakkı var bunlarda ki zaman zaman bunlar özel işlerde kullandığını ben bizzat tespit ettim. Fotoğrafladım. İlgili yerlere bildirdim. Bunlar kamu hukukudur, günahtır. Bunun hesabını Allah'a veremezsiniz. Adam gidiyor, mesela pikniğe gitmişiz. Orada işte çay, semaver şu bu yapıyoruz, piknik yapıyoruz. Bakıyoruz siyah plakalı araç. Pazar arkadaşlar. Resmi görev demeyin bana. Ben salak değiliz biz. Akılsız değiliz. Piknik mahallinde resmi görev öyle mi? Bakıyorsun bir de orada duruyorlar, namaz kılıyorlar. O arabadan gelenler, evet. Ben anlamadım. Bu nasıl bir Müslümanlık? Nasıl bir Kur'an'a bunu, nasıl bir sünnete bunu uyduruyorsunuz? Kur'an böyle bir şey kabul etmez. Ya sizin kitabınız farklı ya bizimki farklı. Ya sizin inandığınız peygamber farklı ya bizimki farklı. Yahu bizim öğrendiğimiz din böyle bir şey izin vermez. Hani hatırlayınız, Peygamberimizin vergi memurları, zekat memurları toplamışlar vergileri, efendim hazineye teslim olmak üzere peygamberimize getirmişler. Ellerinde bazı hediyeler, paketler, neyse işte bir şeyler görmüş peygamberimiz. Bunlar ne demiş? Bunlar da ya Resulallah onlar bize hediye olarak verdiler. Çabuk onları iade edin. Ananızın evinde olsaydınız o hediyeler size verilir miydi demiş aziz peygamberimiz. Devletin, kamunun imkanını, kudretini kullanıp onu özel işinde kullanamazsın. Oradan bir şey iktisap edemezsin. Bu büyük haktır, kul hakkıdır. Bunu namaz, oruç falan filan affettirmez kardeşim. Kendinizi kandırmayın. Bir de kalkıp orada namaza duruyorsunuz. Ulan Allah o namazı kabul eder mi? Sen gelmişsin kamunun yetmiş milyonun hukuku olan o arabayla orada piknik yapıyorsun. Zehir zıkkım yesiceler.
Daha nicelerini böyle market önlerinde böyle kameralar, fotoğraflarını çektim hep. İlgili yerlere gönderdim. İnşallah işlem yapmışlardır. İşlem gelir bize yaparlar. <laughs> Memleketin böyle en küçük bir şeye bile hassasiyet gösteren, dikkat eden arkadaşlar, dürüst insanlar maalesef derdest olunur. Ama böyle herif devletin, kamunun araçlarını gelip özel işinde kullananlar maalesef herhangi bir ceza almazlar. E bir de toprağın altı var. Orada hesaplaşacağız tabii kim, kimlerse bunlar. Evet. Ne dedi? Devam ediyor yazımızda. O kadar e, deptebede ve giyim kuşamda lüks, israf ve tahrik. Şimdi bakıyorsun adam güya şey, efendime söyleyeyim biz e, dini bir kisve giyiyoruz, örtünüyoruz diyor. Deve hörgücü gibi burada. Dudaklar boya, bo- gözler boyadan gözükmüyor. Palyaçolara çok büyük hürmetimiz vardır. Sanatkardır onlar da bir nevi. Palyaçoları kıskandıracak derecede boya. Bakar mısın? Azgınlık, taşkınlık deriz biz buna. Nedir? Belli bir kesimde lüks ve israf. Dindar insan böyle şeyler yapmaz. İnsanları tahrik etmez. Efendim mütevazi yaşar. Varlıklı olabilir. Varlık kötü bir şey değildir. Güzeldir. Fakat azmayacaksın kardeşim. Ne diyordu kitap? Firavun ene rabbukumul a'la, o da taga diyor. Şey ayetin devamı metni aklıma gelmedi. O diyor azdı diyor. Kendisini Tanrı, ben Allah, Tanrıyım dedi. Rabbim dedi. En büyük Rabbim dedi. Kendisinin Rab olduğunu söyledi ve Kur'an diyor ki ona o azdı. Neydi? Lüks safahat içinde yaşıyordu. E, Müslüman adam lüks safahat içinde bu kadar israfkar olur mu? Firavun'a benzemiş oluyor yani. Zulmedenler ise kendisiyle şımartıldıkları refahın ardına düştüler ve suçlu oldular. Hud suresi. Kim savurganlık yaparsa Allah onu eninde sonunda yoksul bırakır diyor da Hazreti Peygamberimiz. Evet. Evet, lüks ve israf da Cenab-ı Hakk'ın duaları reddisin, reddine sebebiyet verir diyor. Evet. Diğer bir madde, yani isticap, müstecap değildir o dua. Allah'ın katından geri döner. Gerçi Rabbül Alemin Kur'an'da bana dua edin, duanıza isticap, icabet edeyim. Ud'uni festecib leküm. Ama Muhteşem bir ve şuurlu bir isteyişle, taleple, temiz bir bedenle, temiz bir ağızla, helal, lüksten, israftan uzak, riyadan uzak bir ağızla Allah'a yakalar, yakarırsınız, Allah kabul eder. Diğer bir madde, dini para ve ticaret olarak gören, belamlara şapka çıkarttıracak din tacirlerinin halkı uyuşturması. Bakıyorsun hikaye anlatıyor, boyuna hikaye anlatıyor. Efendim Kur'an'da kıssalar var, o ayrı. Onlar da ibret almak için anlatırız. Fakat adam dinimize sövülüyor, efendim kitabımıza hakaret ediliyor, bizimle dalga geçiliyor. Efendim bir takım hukuksuzluklar oluyor dünya çapında, tepki vermiyor. Bana dokunmayan bin yıl, bin yıl yaşasın tarzında. Bunlar Allahu Teala'yı gazaplandırıyor, dualarda kabul etmiyor. Geçen günlerde haram parayla hacca gidilebilir ancak sevabı az olur diyecek kadar tüm İslam ahlak değerlerini paymal eden bir zevat ekranlarda insanımıza manevi anlamda tesir edemediği gibi sayılara dökülmüş dualarla işte şu kadar şu kadar dua okursanız şuna nail olursunuz tarzında robotvari uyuşturulmuş bir kalıp Müslüman tipini empoze etmektedirler. Kardeşim dört bin dört yüz salat-ı tefriciye bilmem şu kadar dua okuyarak efendim sınav kazanabilirsiniz. Ne bileyim kısmetiniz açılır. Böyle şeyler biz İslamiyet'te yok. Bunlar hurafedir. Kendinizi kandırmayın. Çalışmadan olmaz bu işler. Çalışacaksın kardeşim. Öyle bir şey olsa ben okur en güzel üniversitelerde kazanır oralar bitirirdim. Öyle bir şey yok. Dua kıymetlidir. Çalışırsın, Yaradan'a dersin ki Ya Rabbi zihnimi aç. Sınav esnasında bana uyuşukluk verme. Efendim feraset izan ver. Böyle Allah'a dua edersin. Evet, bu vardır. Ama kolaycılık şu kadar dua okursan şuna nail olursun. Böyle bir şey yok. İslamiyet böyle şeylerden uzaktır. Evet. Ayetlerimizi az bir menfaat karşılığı satmayın. Benden azabımdan çekinin. Yani Kur'an-ı Kerim'in böyle insanların hayatının içerisinde olması gereken mutlak ayetleri var. Bunları söylemeyip habire millete hikaye anlatıp abdestin farzı dörttür, namazın farzı on ikidir. Efendim teyemmümün farzı şudur. Orucu bozan şunlar bozar, şunlar bozmaz. Ya yıllardır bunlar söylediniz, millet ezberledi.
Bu Kur'an-ı Kerim'in yani toplum hayatına hitap eden ayetler niye söylemiyorsunuz? Bir sürü hukuksuzluk var. Bunlar niye gündeme getirmiyorsunuz? Gizle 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 gizle. Ne olacak? Bu kitap birileri de güzel sesli hafızlara okutuyoruz. Kulaklar efendim dinlemiyor. Bitti.